Bak bu çok kıymetliydi. Hakikaten bir kere altını çiziyorum. B K M'de olmak bir ayrıcalık.
Evet.
otuz üç sene diyorsak bu otuz üç sene içerisinde çok yapımcı gördüm. Çok set gördüm. Ama B K M ayrıcalıklı bir yer. Bir kere başıma gelen her şeyden sonra hayır bu çocuk o çocuk değil dediği için Necati abi, Yılmaz abi ve bütün o seti koordine ettiği için Nüket de bütün seti de anıyorum. Sizi ağırlama biçimleri, sizi koydukları yer hakikaten gözünüzü dolduracak bir şey. Evet, siz biliyorsunuz değil mi abi? O iş öyle olmadı. Sen de biliyorsun değil mi? Evet, biliyorum.
Bir de şöyle ki İnci Taneleri'nde de haksız yere hapis yatmış bir Azem Yücedağ'ın hikayesi anlatılıyor.
Evet.
Sen aslında yaşayan versiyonuydun ki.
Enteresan tarafı benim o süreci yaşadığım yerde çekti Yılmaz abi onu da.
Gerçekten mi? Yattın cezaevinde.
Tabii. Tabii.
Neresi orası?
Muğla E tipi kapalı cezaevi. Oradan bir tane infaz memuru aradı beni. Dedi böyle böyle Yılmaz Erdoğan geldi dedi. Senin resimleri sordu dedi. Bizim orada sabıka fotoğraflarımız yok mu? O işte. Yılmaz abiye mesaj attım. Abi dedim, bizim mekana gitmişsin de dedim. Orada sana göstermeyecekleri yerler var. Ben söylerim sana dedim. Orada kör bahçe var, o var, bu var. Oradan yazışmaya başladık Yılmaz abiyle zaten. O da sordu. Ya şu nedir, bu nedir? Şu nasıl oldu, bu nasıl oldu vesaire diye. Ben bir suç işledim bak. Bunu söylüyorum. Ama cezasını çektiğim suçu işlemedim. Üç buçuk yıl kapalı sürdü.